Hmm, sınıfıma geldim. Şimdi ha, bakalım öğrencim sınavdan kaç almış? Ne? Çok düşük almış. Bu notu düzeltmesi lazım. Neyse birazdan. Neyse şunu şu tarafa koyayım. Koydum. Birazdan öğrenciler gelmeye başlar. İlk önce hazırlanayım. Gir. Ben geldim öğretmenim. Hoş geldin Güneş'cim. Sırana geçebilirsin. Tamam öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Merhaba. Merhaba Pamuk Şeker, yerine geçebilirsin. Tamam öğretmenim. Ben geldim öğretmenim. Hoş geldin Maviş, yerine geçebilirsin. Tamam öğretmenim. Sıra sıra herkes yerine geçer. Neyse çocuklar, biz dersimize geçelim. Bu arada bu arada Krema gelmedi. Galiba okula geç kaldı veya bir kaza geçirdi. Neyse biz dersimizi işleyelim. Şuradan kağıtları çıkartayım. Evet çocuklar, herkes Türkçe kitabını çıkarsın. Evet çocuklar, şimdi Evet şimdi Türkçe kitabında sayfa sekseni açın bakalım. Oradaki hikayeyi okuyun, sonra cevaplayacağız. Aa, hoş geldin Krema.
Kanka kalktın mı be?
Evet çocuklar, şimdi ım, Türkçe kitaplarınızı çıkarın demiştim. Kremacığım, Türkçe kitabını çıkartır mısın? Sana ne ya? İstediğimi yaparım hocam. Öf, neyse. Onu boş verin çocuklar. Yaptınız yani, okudunuz da bir şeyi. Evet öğretmenim. Tamam o zaman cevaplandıralım şuradan. Doğru cevaplandıramayız. Neyse ben cevapları söyleyeyim. Evet çocuklar, söylediklerimi yazdınız değil mi? Evet öğretmenim. Tamam o zaman. A dı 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 dı. Çocuklarım zil çaldı, çıkabilirsiniz. Tamam öğretmenim, ben çıkıyorum hadi. Diğer ders diğer ders boyama var. Hadi bay bay çocuklar. Bay bay öğretmenim. Ya şu sırayı birazcık çeker misin? Tamam bana bağırma. Ben bir şey yapmadım. Ya laf yetiştirme ben, çek çek çabuk şu sırayı. Tamam arkadaşlar, sırayı çekelim. Oh be, dünya varmış, kurtuldum senden. Dı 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 dı. Sevgili öğrenciler, ders zamanı. İyi dersler. Evet çocuklar, resim dersi. Hadi resim kitaplarınızı, aman işte kağıtlarınızı çıkarın. Ya da olmayanları ben vereyim, durun. Şuradan kağıtlara bakayım. Çocuklar, hepinize kağıtları dağıttım. Ve bugünkü konumuz yıldızlar. Yıldızlarla ilgili bir şey çizmenizi istiyorum. Tamam öğretmenim. Evet çocuklar. Şimdi ben kendime kahve alıp geleceğim. Siz de çizersiniz değil mi? Tamam öğretmenim. Tamam çocuklar. Hı? Ya bana da ondan çizsene. Hayır, çizmek istemiyorum. Çizeceksin. Hayır, çizmeyeceğim. O zaman seni döverim. Döv de görelim.
Ha yapma, canım acıyor. Bana ne çizeceksin demiştim sana. Seni öğretmene söyleyeceğim. Evet çocuklar, ben geldim. Ne oldu Ponçik'cim? Öğretmenim. Öğretmenim Krema beni dövdü. Krema gel seninle özel konuşmamız lazım. Öf ya, tamam. Geldim. Gel bakalım. Ben de sırama geçeyim bari. Resmime devam edeyim. Oğlum sen niye böyle davranıyorsun arkadaşlarına? Bak arkadaşlarının canını acıtıyorsun. Onların kalbini falan kırıyorsun. Niye böylesin ya sen? Sana ne ya hocam? Hem sana ne? Seni ilgilendiriyor mu? Hayır. Oğlum bak beni sinir etme. Yoksa senin de kalbini çok kötü kırarım ha. Anlıyor musun beni? Ya öf ya öf, tamam. Hadi çıkalım. İki hafta sonra. Ben geldim çocuklar. Öğretmenim kulağınıza bir şey söylemek istiyorum. Efendim Kremacığım. Tamam Kremacığım, şimdi söyleyebilirsin arkadaşlarına. Arkadaşlar yani çocuklar, Krema size bir şey söylemek istiyormuş. Hadi onu dinleyelim. Tamam öğretmenim. Arkadaşlar ben çok zorba davrandığım için size çok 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 özür dilerim. Lütfen beni affedin. Beni oyunlara alın lütfen. Sizi çok seviyorum. Lütfen bir daha öyle yapmayacağım. Ponçik senden çok çok özür dilerim. Bir şey olmaz. Herkes sinirlenebilir. Ama gerçekten o iki hafta önceki olaylardan sonra senden çok özür diliyorum. Seni affettik. Çok teşekkür ediyorum. Hadi gelin birlikte oynayalım. Tamam. Hadi. Ben de geleyim. Ben de geleceğim.
Ben de geliyorum. Like atmayı ve yorumlara yazmayı ve bildiri yorumları yazmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.